Herkese yeni videodan merhaba dostlarım, abilerim, kardeşlerim, ablalarım. Dün gece gerçekten çok yorgundum ve yattım uyudum. Şu anda kalktım. <laughs> Saat kaç? Saat şu anda 5. 4.30 gibi falan uyandım bir yarım saat önce. Umarım Grab'im bu değildir. Hello bro. Bu galiba benim motorum. Grab'den çağırdım. Bakayım. Aynen. Abi motorun Hello Kitty'li.
Yes.
Yes, Hello Kitty bro. Yeah, I'm ready bro. 13.000 rupi karşılığında 4 kilometrelik bir mesafe. Şehrin ortasına doğru gidiyorum. Neden motorla gidiyorum? Çünkü çok geçe kalmadan hostele geri dönmem gerekiyor. Çünkü bu gece yolculuğa çıkacağım. Oturduğum yerde de size yolculuğun detaylarını anlatacağım zaten. Ne yapacağım, ne edeceğim falan. Arkadaşlar şu Indo marketler mesela Endonezya'nın market zinciri. Çocuk Toni Kroos'un formasını giymiş. Abi futbolcu olmak da hayalimizdi ama düşünsenize böyle futbolcusunuz. Çocuklar böyle sizin formalarınızı falan giyiyor dünyanın bir yerlerinde. Çok güzel bir his ya. Gerçekten. Dün kahve içerken tanıştığım Endonezyalı çocukla beraber çıkacağız. O da zaten burada rehberlik yapıyormuş. Ama dedi ki ben senden dedi ücret almam dedi. Sadece dedi motorla da gelmem ama dedi. Eğer dedi, araba kiralarsan dedi sana eşlik ederim dedi. Abi burada çok güzel bir şey gördüm. Oo mükemmel. Burası cami galiba. Burada bak top oynuyorlar. Abi çok güzel bir saha burası ya. Oo bak burası çok güzel abi. Evlerin bahçesi gibi. Abi çok iyi. Hello. Kediler de burada. This is mosque. This is mosque.
Yeah, it's home, my home.
This here. Your home. This also is yours.
Yeah, yeah.
Really?
Really?
Oh, nice.
Yeah, you like coffee?
Huh?
You like coffee?
Coffee?
Yeah.
Ah.
Coffee.
Okay, yes. Yes. Why not?
Where do you come from? Turkey.
Yeah.
Assalamualaikum. You're Muslim?
Aleykümselam. I'm Muslim. Yes.
I like you go.
Where is ball? Ball.
Yeah.
Where is ball?
Balen dine, Balen.
Balendine. <laughs> Yeah, a little bit.
You can speak Indonesia? A little bit.
Yeah, a little bit. This also, this is yours?
Here is Pondok Pesantren.
What?
Here is Pondok Pesantren.
Ah.
Student Muslim.
Ah, I understand. I understand. Kur'an kursu.
Yeah.
Kur'an kursu. Hello bro. Selamun aleyküm.
How you say? What's your name?
Kur'an kursu.
Ah, Al-Quran kursus.
Kursus Al Quran.
Yeah.
Ah, nice. Nice. What's your name, bro?
Nama kamu siapa?
Yusril.
You?
Yusril.
Yusril.
Ahmad Yusril.
Yusril. Ahmet Yusril. Nice to meet you. Nice to meet you. Abi burası Kur'an kursuymuş ya. Çok güzel, baksanıza burada böyle futbol sahası var.
Wah, ono Al-Quran apa jenenge? Kitab kuning, kitab kuning gak duwe?
Yeah, I know. Kur'an.
Nih.
Ha, Indonesian speak.
Iya, Indonesia speak.
Ha, Endonezya, yani Endonezya dilinde Kur'an'ın şeyi, meali galiba. De Türkiye. Müslim, Müslim.
Hah, Muslim.
Selamünaleyküm. Elhamdülillah.
Alhamdulillah.
Yeah.
There is now Arab come from Arabic language.
Okay, I don't want, but is for example, I want to buy.
Oh, gak iso.
No.
Harus beli.
No, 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 not open, not open, not open, not open, not open.
Dibeli kok, dibeli. 35.
Apa bahasa Inggrisnya?
35.
Okay, this sport, sport, sport is Al Quran or Kurs Quran.
Iya.
Okay.
Kurang 10.
Yeah. For maybe this one is other people is you give is free.
Oh, jadi dibagi-bagi no.
Yeah.
Oh.
Okay.
Oke.
Okay.
Iya, ya.
Oh, dia enggak piro ini?
Gimana?
No, no, no. I don't want.
Oh, no.
Yeah, no.
Jazakumullah khair.
Yeah, higher, higher. Is the Quran. Is kids and eat.
Wait, this is sholat.
Yeah, yeah. Yeah. No, no. Kur'an kursuna desteğim olsun.
Izinkan saya mendukung kursus Al-Quran. Oh, jazakumullah khair.
Terima kasih. Terima kasih.
Jazakumullah khair.
Terima hayrın kabul olsun dedi galiba. Abi helal hoş olsun. Selamünaleyküm bro. Selamünaleyküm. Biz Al Kur'an kursi. Yeah, kursi Al Kur'an. Okay. Hello abi. Hello. <laughs> Herkese kızlar mızlar da var. Karışık el sallıyorlar. Yani futbol sahasını gördüm. Hiç bakmadım. İlgimi çekti dedim belki giderim orada iki topa vururuz falan filan. Sonra öğrendim ki orası Kur'an kursuymuş. Görmüş olduk. Bak burası da orası. Kafe alanı. Aynı zamanda. Burada ne varmış burada? Burada PlayStation.
Bakın burada yakıtla benzinleri mesela böyle şişelerle satıyorlar. Yani böyle şişeler satıyorlar dedim yani şişelerle satan yerler de var. Çünkü bazen yakıt istasyonunda, burada çok fazla yakıt istasyonu yok Endonezya'da bazı bölgelerinde. O yüzden yakıtları o şekilde şişelerin içerisinde satıyorlar. Mesela bunu ben Bali'de de geçen sene çok görmüştüm. Burada böyle bir manav var. Selamünaleyküm. Ejder meyvelerine bak. Bunlar ne? Ha, bunlar kereviz galiba. Yürüyoruz ama nereye yürüdüm ben de bilmiyorum. Hello. What is this? What is this?
Terang bulan.
Terang bulan.
Terang bulan?
You like terang bulan?
No, I don't know. What is this? Maybe you show me. Ah. O neymiş ya? Ne yesek mi bir ya? Neymiş bu ya terang bulan? Okay, I want to try.
Hah?
I want to try.
Terang bulan.
Nganu Mas transit de Google. Weh.
Terang bulan.
Terang bulan, yes.
Piye ngomongnya, Mbak?
Iya mau ngerasa apa ngono lho tekonono.
Oh.
Iki lho rasane. Dudono.
Varian.
I don't know.
Oh, coklat.
Wait. Chocolate, chocolate, chocolate.
Banana milk.
Oh, coklat.
Chocolate, yes.
Coklat.
Coklat. Oke, siap.
Bakalım translate edelim neymiş bunlar.
Where you come from, mister? Oh, Turkey.
Yeah.
Wah.
Yeah.
Kenal.
<laughs> Turkey.
Ah, what is your name? Sana mana bukan?
You know Turkey?
Yes.
Kulino. Biyen ning Bali.
Süt, sütlü muz, ceviz sütü, sütlü çikolatalı fıstık, süt yetiştirilmiş, sütlü muzlu bir şeyler, sütlü çikolatalı. I want this. Hangisi oluyor?
Kalau aku beda. I want siji kalau aku.
Yeah, I want this.
Ah.
Kacang
Oh yes.
Coklat.
chocolate susu.
Oh ya.
Okay.
Coconut milk.
Chocolate susu, yes. Chocolate susu.
Eh, aku Mas baru.
Yes.
Ini Kak.
Böyle bir yer.
Cocolat susu.
Yeah. Şimdi geldim arkadaşlar. Böyle bir yerde, yol kenarında böyle bir yer gördüm. Bakalım deneyeceğiz yani. Bir şey gibi, bir krep gibi bir şey böyle. Ha, arkadaş yapıyormuş, onu çekiyorlar. Ha, bak burada olay bu. Ha.
Oh, nice. What is this?
Apa?
This, what is this?
Susu.
Sosu.
Susu.
Milk sosu. Ha.
Dimarahi.
Aku masin dhisik ta?
Oh iya, Mas.
Where are you from? You from Indonesia?
Yes.
Nice. And here?
Iya.
Your sister?
Huh?
Sister?
This is my son.
Son.
Yeah, this is my son.
Really?
Yes.
Kızın. Dur bakayım doğru mu anladım? Abla dur, sakin olun.
Ya Allah.
O senin kızın mı? Apakah dia putri Anda?
Iya.
Really?
Yes.
Nice. Hello. How old are you?
Oh, iya.
Kaç yaşındasın?
Itu dulu loh.
Berapa usiamu?
Ah, no, single.
Berapa, yok, berapa usiamu? Maybe 20, 90,
Nah, gini ketikan gini.
90. You, how old are you? How old are you?
Nah, aku tengah aku.
No.
Oh. I don't know speaking English. Little little I can.
Okay. Also, kaç yaşındasın? Berapa usiamu?
Oh.
30, 30, 52.
Hah? Ah. <laughs>
Ha. 5, 2. 5, 2.
Saya?
You, 5, 2.
Enggak. 3, 3.
Ha, 3. Ha, 37. Okay, you? 19. 37 eksi 19. 17 yaşında mı evlendin? Apakah kamu menikah di usia?
17.
Ah, yes, yes.
Really? Oh, maybe it's just one?
3.
Three.
Yes.
This is bigger.
Ah, number 1.
This number one.
Ah, number 2, man.
Number man, okay.
Number 3, girl.
Ah, nice. Where is... Ben ne anlatıyordum? En son bir şey anlatıyordum ama unuttum ya. Neyse, konuyu başa sararız. Şimdi yemek yemeye geldim böyle. Yemek yemede böyle krep gibi bir şey var. Böyle çikolatalı mikolatalı falan filan böyle. Onu yiyeceğim. You go? Yeah, I'm vlogger. YouTube, YouTube.
Oh, YouTuber.
Yeah. Şimdi böyle bir yere geldim işte. Kahvaltılık bence tam ideal. Hem böyle ağır da değil. Hafiften böyle bir ağzıma bir şeyler girsin. Ondan sonra... Yes, okay. Where is YouTube?
Mana?
Oke.
Okay. Terima kasih.
I'm follow you.
Yeah, terima kasih.
Iya.
Sama-sama.
Sama-sama, yeah. Apa kabar bu? Apa kabar bu?
Baik.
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 Linggo, gak apa-apa.
<laughs>
Enggak, Kak.
Fotoğraf çekecekler benimle. Ama kamerama su düştü.
Mister.
Okey, okey.
Oke, thank you.
Okey, terima kasih. Sama-sama. Oğlum bayağı da büyük bir şeye benziyor ya bak. Yaptırdığım şey de bayağı büyük. Bak şöyle. Kek gibi böyle.
This is and terang bulan.
Güzel.
Mon, mon, mon,
Yeah. Pangene.
Mangan kene.
Pan kene.
Pangan kene.
Oo.
Sampean pan kene pisan.
Hargane enggak, Mas, dibungkus.
Oğlum güzel kokuyor ha.
Ya. Aja sik Mbak dibungkus sama aku kok.
This head at.
Hah?
Oh, sendok, Mas.
Sendok, sendok.
Yo, for me it's okay, okay, okay. Elle yiyeceğiz.
Garpu.
Okay, okay.
Tisu.
Sandingno, Mas.
Yeah, nice. Isu, isu. Okay. Nice, good chip. Bak oradaki müşteriler bana, o kızla annesi buranın müşterisi yani şu an.
Sampeyan ki ora kuwi.
Bana geldiler, bunun fiyatını söylediler yani telefondan gösterdiler.
Duitmu ndi?
Sakjane masih seneng tapi
Telefondan gösterdiler.
Sampean rumah itu, Mbak.
Acaba fazla mı alır diye. Ekmek kadayıfına benziyor. Böyle içinde çikolata, fıstık falan var. O bayağı sıcak. Very good.
Yummy.
Yummy, yummy. Bir şey söyleyeyim mi? Bu çok bir kişiye var ya. Fazla bile. Bro, you have water? Water? Water?
Masa.
Minum.
Water. No?
Mister di sini.
Ha, market.
Kalau bahasa Jawa wareg.
Warek.
Ah.
Ah.
Warek.
Oh, wareg.
Ha, okay, warek. Warek. Too much. Okay, I'm going market.
Ya.
Gerçekten aşırı şekerli ama var ya, mükemmeldi yani.
Nang Kak? Ya.
Terima kasih.
Sama-sama.
Sama-sama. See you. Sampai jumpa.
Oke, you welcome. Apa ya?
Thank you, thank you. Kacang chocolate susu. Şu arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Benim şimdi bir kahve içmem lazım. Bir kahve içeceğim. Dün gittiğim yere gideceğim yine. Oranın kahvesini çok beğendim ve çok ucuzdu. 17.000 rupi ne demek abi? Nereden baksanız 40 TL falan yani. Bedava. Gideyim orada kahvemi içeyim, hem hostelime yakın. Daha sonrasında orada size bir takım açıklamalarda bulunacağım. Bu arada görüyorsunuz ki yerler böyle ıslak böyle. Sağ sol böyle gölet olmuş.
Şu anda Endonezya'nın yağmur sezonu henüz bitmedi ve şu anda tam olarak mevsimsel geçiş başladı. Yani son yağmurlar artık Endonezya'nın sezonu başlıyor. Luxury Laundry. Ha bak burası şey kaliteli bir laundry'ymiş yani. Yıkama, çamaşır yıkama diyorlar. Hello. Yeah, this is mine. Sama sama. Evet, dünkü mekana geldik. Burayı seviyorum. Kahvesi de ucuzdu. Şöyle. Hello bro, selamünaleyküm.
Meet again.
Yeah. Sonra? No, okay, come. Bro, shop. No. Okay, yeah, come. No.
Yeah.
Yeah. Yes, after this. This, this, this.
Okay.
Shop, yes. <laughs>
Okay.
Yes. How are you? Hello.
To try
Yeah, same. I want to.
the same like to yesterday.
Yes.
Okay.
No, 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 no. Maybe not same because it's I'm eat sugar before. Maybe today is Americano.
Oh, today's Americano.
Yeah.
Okay. You wanna oh the same coffee?
Yeah. Hadi oturalım. Şöyle oturalım. Bu gece Ijen Dağı'na çıkacağım. Normalde ben motor kiralayacaktım. Dün öyle düşünüyordum. Ama gerçekten çok yorgunum. Evet, yattım, uyudum, dinlendim ama hala böyle vücudumda böyle bir yorgunluk var. Mesela şu anda da yatsam uyurum yani. Ama işte dediğim gibi bu gece saat 12.30'da Ijen Dağı'na yola çıkacağız. İşte araba kiralayacağım ama arabayı ben sürmeyeceğim. Şoförle beraber kiralayacağım. Toplamda 500 bin rupiye ödeyeceğim. Motor kirasından işte bir iki katı daha fazla mal olacak bana. Daha güvenli olacak benim için çünkü yorgunum ve motorla o yolculuğu yapacağım. Daha sonrasında oraya gideceğim. Orada zaten 2 saat bir tırmanış olacak. Aynı şekilde dönüşü olacak. Orası çok soğuk. Bromo Dağı'nda mesela ben bunun sıkıntısını yaşadım. Uykusuz uykusuz Bromo Dağı'na çıktım ve orada da demiştim zaten bir daha hani böyle uykusuz bir şekilde kendime bunu yapmayacağım. Burası çok güzel bir yerdi. Buraya enerjimin yüksek bir şekilde, uykumu almış bir şekilde gelmem gerekiyordu demiştim Bromo Dağı için. O hatanın aynısını burada yapmayacağım en azından. Neyse, uzun lafın kısası bu gece yerel çocukla beraber çıkacağız. Hatta o da bana rehberlik yapacak orada. Mükemmel bir yağmur başladı. Tam da hostele gitmeyi düşünüyordum. Brolarımla burada beraber oturuyoruz.
Hello. Şimdi hostele geçiyorum. Hostelde editlerimi falan halledeceğim. Daha sonrasında hazırlanacağım ve 12.30'da buluşacağız. Her günümü kayda almaya devam ediyorum. Her anımı sizlere aktarıyorum. Bazı videolarım aksiyon, bazıları enerji dolu oluyor, bazılarında yorgun oluyorum. Hani planlı bir şekilde içerik çekmiyorum. Sadece mesela bu gece işte Ijen Dağı'na çıkacağım. Böyle bir planım var. Ama sonuçta neyle karşılaşacağım, ne yaşayacağım hiçbir bilgim yok. Hep beraber göreceğiz. Ijen Dağı'na çıktıktan sonra yarın sabah hostele dönüp çantamı sırtıma takıp Bali Adası'na geçeceğim. Hello. How are you? Good. What are you doing? Indo? Yo, just terima kasih. Sampai jumpa. Yeah. Okay, see you.
Oke, thanks, thanks.
Terima kasih and good night. Sampai jumpa. Sampai. <laughs> Endonezya 17.000 tane adadan oluşan bir ülke ve farklı farklı adaları var. Bazı adalarında Hristiyanlık daha baskın, bazı adalarında Hindu inancı daha baskın. Bunların hepsini sizlere aktaracağım. Gezeceğiz, beraber göreceğiz. Benim de bilmediğim çok şey var. Ben de gezerken öğreniyorum ve bunları size aktarıyorum. Kendi tarzımla. Şu anda yağmur hızlandı. Umarım bir yere sığınmak zorunda kalacak kadar hızlanmaz. Hello. Hello, how are you?
Yes.
Good.
Baik.
Good, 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 good.
Good.
Dari mana?
Ha?
Dari mana?
Dari mana?
Telimana.
Ya.
Herkes Telimana diyor ya. Dur bakayım neymiş bu?
Dari mana?
Dari mana?
Konuş abi. Endonezya.
Dari mana?
Oh, kan translate.
Dari mana?
Ah.
Türkiye.
No, no, it's your country.
No.
İstanbul.
Ah, you're the way, this way.
Ha, just walking, walking.
Ah, yes.
Walking.
Boleh.
Walking.
Drink coffee, coffee.
Sudah ke Ijen.
Oh,
Ha, yeah, Ijen, I'm going Ijen.
Nanti malam.
Tonight, Ijen.
Oh ya, oh sudah.
hujan.
Tonight, Ijen.
Ijen.
Ayo, don't worry.
Rame ya, ya.
The rain.
My friend.
Oh, your friend. Today go, Ijen full. Full.
Wah, yes.
Tonight full?
Full.
Okay.
Full, full tourist.
I understand, I understand. Yeah, I know, I know.
Full. Holiday.
Holiday, long weekend.
Yeah.
Long weekend.
I see TikTok full, full.
It's okay. I don't know.
Ijen full.
Full, full. Yeah, I know, I know. Olsun, olsun. Hostel, there, there. Close.
Stay, home stay.
Manggo.
No, Z hostel. Z, Z. <laughs> Z hostel.
Homestay, homestay.
Home stay.
Yeah, homestay, homestay.
Homestay apa ya daerah Gentayangan?
Okay.
Danny, Danny, Danny.
Anlamıyorlar ki. Yeah, there, there, it's close.
Danny, Danny.
Just 5 minutes. 5 minutes walking. 5 minutes walking after left.
Yes.
Oh, left, left way, left way.
Yeah, left, the right.
Benar jembatan iku.
Yeah, Chupaniko go. Yeah, Chupaniko go.
Ah, kuburan.
Yeah. Ubulan, yeah, Ubulan.
Kuburan.
Yeah. Terima kasih.
Ya, sama-sama.
Sampai jumpa.
Ya, semoga selamat sampai tujuan.
Salam Erdogan?
Erdogan. Ya, dari Banyuwangi.
You like Erdogan?
Yes.
Okay. Yeah.
I like Erdogan.
Okay. Good night bro, good night. Enerjisi güzel bir ülke burası. Seviyorum. Endonezya'yı seviyorum. Umarım gideceğim yerlerde de böyle olur. Artık Endonezya'da Java adasını bitiriyorum. Bali adasında da ne kadar kalacağım hakkında bir bilgim yok. Belki 3 gün, belki 4 gün. Bir an önce Bakir adalarına doğru, keşfedilmemiş adalarına doğru beraber ilerleyeceğiz. Güzel yorumlarınız gerçekten bana iyi hissettiriyor. Geçenlerde bir videomun altına birisi şunu yazdı: Artık film dizi izlemiyoruz, seni izliyoruz. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Şu anda YouTube Türkiye'de benim yaptığımı Furkan Aras yapıyor. Zaten o yıllardır yapıyor. Bir de ben yapıyorum. Her gün vlog paylaşıyoruz. Hayatımızın her gününü sizlere aktarıyoruz. Bu böyle devam edecek gittiği yere kadar. Yoruluyorum, yorucu oluyor ama sıkıntı yok. Bir şekilde hallediyorum. Bazen bir iki gün video atamıyorum ama sonuç olarak hayatımın her gününü kayda alıyorum. Bazen dediğim gibi internet problemi yaşıyorum. Bazen zaman yetişmiyor. Ama kayda alıyorum. Selamünaleyküm.
Ya, waalaikumsalam.
How are you? Good?
Yes. Are you bahasa Indonesia?
Yes, of course.
Yeah, you it's okay.
I'm from Turkey.
You go.
Yeah.
Huh? I know I speak English.
I'm not speak English.
Also same, it's okay.
Oh.
I'm not speaking English.
<laughs>
<laughs> What are you doing? Is it spicy?
Yeah, spicy.
Oh, no, I don't like so spicy.
Spicy.
Ablam ne yapıyor burada? Ha, tofu?
Tempe.
Tempe, tempe. Nice, nice. Terima kasih.
Oke, sama-sama.
Sama sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Ginger drink.
Ginger drink? No, no, thank.
Oke.
Okay, thank you, thank you. Selamünaleyküm. Abi Endonezya çok farklı bir ülke ya. Yani ben size Endonezya'yı gösteriyorum. Yani böyle nasıl anlatayım bilmiyorum bu ülkeyi. Ya gerçekten bu ülkeyi yaşamanız lazım. Evet, elimden geldiğince size videolarda gösteriyorum, kayda alıyorum. Her şeyini kayda alıyorum, her anımı. Yani kameram genelde açık. Yani çok ilginç anlar. Gerçekten burada çok farklı duygular yaşıyorum. 15 farklı ülkede seyahat ettim. Türkiye'de de seyahat ettim. Türkiye'yle beraber 16 ülke seyahat ettim. Ama gerçekten Endonezya'da çok farklı bir durum var. Mesela ben bu ülkede gerçekten yüzü gülmeyen Çok az insanla karşılaştım. Yani böyle mutsuz olan çok az insanla karşılaştım. Ülke genelinde zengini fakiri. Hatta şöyle söyleyeyim size, zenginler daha mutsuz burada. Burada şu gördüğünüz mesela benim sokaklarda karşılaştığım insanlar gerçekten çok mutlular. Karnımız doyuyor mu? Okey, doyuyor. Evet, şimdi ben hostele geldim. Videoyu artık burada kapatıyorum. Duş alacağım, daha sonrasında edite oturacağım, çalışacağım biraz. Saat 12.30'da da İjen Dağı için yola çıkacağız. Kameramı falan şarj etmem gerekiyor. Hafıza kartını boşaltmam gerekiyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoyu kesinlikle izlemeyi unutmayın. Hemen yarın o videoda yayında olacak. Yetiştireceğiz yani, sıkıntı yok. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Arkada şimşek çaktı görüyorsunuz. Umarım gece yağmaz. Herkese iyi geceler diliyorum. Endonezya'dan hepinize kucak dolusu selamlar. Kendinize çok iyi bakın.